Evet arkadaşlar, bugün tanıtımını ve kullanımını anlatacağımız ürünümüz Makro'nun Multi Kruzer modeli. Bu Multi Kruzer modelimiz diğer cruiser'lardan farklı olarak 3 tane farklı frekansla çalışıyor ve hem karada hem de 5 metre kadar suyun altında, denizin altında kullanabileceğiniz bir üründür. Bununla ilgili zaten kullanıcıların YouTube üzerinde de kullanım videoları mevcuttur deniz altında tespitlerle ilgili. Şimdi biz genel bir size bilgi verelim. Bu cihaz 3 farklı frekansla çalışıyor demiştik. Çok amaçlı olarak kullanabilirsiniz. Profesyonel seri bir dedektördür. Yaklaşık 6 tane arama moduna sahiptir. Genel arama, 2, 3, 4 tonlu tarama, sahilde arama için beach modu vardır ve de derin aramalar için deep modu vardır. Şimdi videomuzun devamında size bu modların sağ üst köşedeki options ayarlarının ne işe yaradığı ve sol alt köşedeki genel ayarların ne işe yaradığını, cihazımız nasıl ayrım yapar, nasıl noktalama yaparsınız, nasıl toprak ayarı yaparsınız, bunlarla ilgili size videomuzun devamında bilgiler vereceğiz. Şimdi öncelikle size videomuzun devamında cihazımızın ekran üzerindeki tuşların ne işe yaradığını anlatalım. Select tuşumuz onaylama tuşudur. Yapmış olduğumuz ayarları Select tuşuna basarak onaylıyoruz. Bir nevi OK tuşudur. Settings tuşuna bastığımız zaman şuradaki ayarlar bölümüne gireriz. Sol alt köşedeki bölüm pinpoint tuşumuzdur. Yani noktalama yapmak için kullanılıyor. Yukarı aşağı yön tuşlarımız menüler arasında geçişleri sağlar. Artı ve eksi tuşlarımızda azaltma ve eksiltme menülerdeki ayarları yapmamızı sağlar. Sağ alt köşedeki düğmemiz toprak ayar düğmesidir. Üst köşedeki options düğmemiz yukarıdaki options ayarlarını aktif hale getirir. Sağdaki görünen GB olan bölüm ground balance, yani toprak ayar durumunu gösterir ve şurada görmüş olduğunuz batarya göstergemize cihazın şarj durumunu gösteriyor ve ekran orta kısmında ise Target ID dediğimiz bölümde ise ayrım için ID rakamları mevcuttur. Şimdi cihazımızın öncelikle sağ üst köşedeki options ayarlarının ne işe yaradığını anlatalım sizlere. Sağ üst köşedeki ayarlarımıza geçmek için Options tuşuna bir kere basıyoruz. Bakın kare çıkıyor. Volume dediğimiz ayar cihazın ses ayarıdır. Yani cihazdan çıkan sesi azaltıp arttırmaya yarar. Artı ve eksi tuşlarımızla bu ayarlamaları yapıyoruz. Ayarladığımız zaman da Select tuşuna basıyoruz. Bright dediğimiz bölüm cihazımızın ekran aydınlatmasıdır. 0 ile 5 olarak bölüm vardır ve C1 ile C5 arasındaki bölüm vardır. C serilerinde yapmış olduğunuz ayarlarda ekran ışığı sürekli aktif halde kalıyor. Ben genelde bu bölümde C5'te kullanıyorum en yüksek aktivasyon olarak ama eksi tuşuyla da bu kontrastlı ekran aydınlatma derecesini de azaltıp çoğaltabilirim.
Vibrate dediği bölüm titreşim bölümüdür. Bunda 5 kademe titreşim özelliği vardır. Birinci kısımdayken uzun titreşim yapar sinyal verdiği zaman cihazımız. 5. bölümü aldığınız zaman da kesik kesik sık titreşimlerle size uyarı verir. Tracking dediğimiz bölüm cihazımızın toprak ayarıyla ilgili bir bölümdür. Sıfırdayken cihaz otomatik olarak zemin ayarı yapmaz. Bunu alttaki sağ tuştaki GB tuşuna basılı tutarak yaparsınız ya da GB tuşuna basıp şuradaki artı ve eksi tuşlarıyla manual ground balance'la kendiniz yapabiliyorsunuz. Yalnız buradaki tuşumuzu tracking bölümünü aktif hale getirdiğimiz zaman sağ alt köşe tracking yazar. Yani makinede pompalama yapmanıza gerek yok. Arama esnasındayken sürekli olarak ürünümüz kendini toprağa göre ayarlayabilir. Şimdi bunu biz kapatalım. Tracking bölümümüzü, vibrasyonumuzu da kapatalım. Frekans dediğimiz cihazda 3 tane frekans modu vardır. 19 kHz, 5 kHz ve 14 kHz. 3 tane farklı frekansta çalışabiliyor multi kruzer modelimiz. Diğer kruzer modellerinde bu özellik mevcut değildir. Tek frekansta çalışır o cihazlar. Şimdi bu frekanslar ne işe yarar? Öncelikle onu anlatalım size. 5 kHz olduğu zaman büyük metalleri derinden bulabilir. Ve 14 kHz'deyken ortalama frekanslar hem küçük metalleri hem büyük metalleri bulabilir. Altın türü metallere yüksek frekanslar daha hassastır. Onu söyleyelim. 19 kHz'de çok daha küçük metal parçacıklarını bulmak için kullanılır. Genelde frekans bölümü 14'te kullanmanızı ben şahsen tavsiye ederim. Tabii ki bu tamamen sizin arazi tecrübenizle ilgili bir durumdur. Options bölümünden şimdi FDS bölümü var. SA bölümüne geldiğimiz zaman yapmış olduğumuz ayarları Select'te bastığımız zaman SA'da makine hafızaya alır. Yani cihazı açıp kapattığınız zaman o modda aynı şekilde yapmış olduğunuz ayarlarda kullanabilirsiniz. Ya da cihazın hafızasını karıştırdınız diyelim, fabrika ayarlarını alacaksınız. O zaman da eksi tuşuna basıp FD bölümüne geliyorsunuz. Select'e bastığınız zaman cihaz fabrika ayarlarına dönüyor. Alt kısımda da wireless bölümü var. Bu da kablosuz kulaklık kullanırken hangi kanalda çalışacağını ayarlıyorsunuz. Sesin geldiği kanalda bırakıyorsunuz cihazımızı. Şimdi Options bölümümüz bu kadar. Videomuzun devamında Settings ayarlarımızın ne işe yaradığını anlatacağız size. Settings ayarlarımıza gelmek için Settings tuşuna bir kere basıyoruz. Şu anda ben 3 modlu, 3 tonlu ses tonla çalışan modda cihazımı ayarladım. Gain dediğimiz bölüm cihazımızın hassasiyet bölümüdür. Bunu yükselttiğimiz zaman performansımız artar, yalnız parazitlenme artabilir. Azalttığımız zaman da parazitlenme azalır, stabilite artar fakat derinlik de buna bağlı olarak azalabilir. Normalde fabrika ayarlarında bu ayar 70'tedir. Bunu eğer ki araziniz imkan sağlıyorsa en yüksek konumlarda kullanmanızı tavsiye ederiz. Fakat çok parazitlenme yaptığı zaman da bu ayarı bir iki kademe kısmanız gerekir. Bu ayardan önce mutlaka zemin ayarını, toprak ayarını yapmanız gerekmektedir cihazda.
Şimdi Settings'e gelelim. Disk dediğimiz bölüm ise cihazımızın hangi rakamın üstünde sinyal verip vermeyeceğini ayarlıyoruz. Mesela 03 yazıyor. Ben bunu 10'a getiriyorum. Diyorum ki ID rakamlarından 10 rakamının üzerindeki rakamdaki metallere sinyal ver ama altındakilere verme diyorum. Bakın gümüş geçiriyorum, sinyal var. Altın geçiriyorum, sinyal var. Fakat 0 ile 10'u kapattığım için sinyal yok. Bunu 20'ye getirirseniz 0 ile 20 arasını cihaz sinyal vermez. 20'nin üzerindeki metallere sinyal verir. Bunu artık siz kendiniz arazide çıkabilecek metallere göre ayarlama yapmanız gerekir. Diğer bir ayarımız ise notch ayarımız. Bu mesela disk bölümünde onun üzerindeki rakamları, altındaki rakamları görmüyordu. Mesela onun üzerindekileri görüyordu. Burada notch bölümüne geldiğimiz zaman bakın artı eksi tuşlarımızda hangi ID rakamı iptal etmek istiyorsak buradan seçiyoruz. Select tuşuna bir kere basıyoruz. Bu mesela 23 numaradaki ID rakamını biz sildik Select'e bastığımız için. Aynı şekilde hangi rakam aralığını mesela notch bölümüne gelelim tekrardan. Hangi rakam aralığını mesela kabul ettiysek bunları silmek için tekrardan geliyoruz. Bakın sildik. Kapalı olan bölümleri açarız. Açık olan bölümleri de silmeye yarıyor notch bölümü. Şimdi settings bölümünde FE volume dediğimiz bölüm var. Bu da cihazımızın demiri olan ses şiddetini gösterir. Kalın bir ses veriyor ya, o kalın sesi açıp kapatmamızı ayarlar bize. Hem de hassasiyetini belirler. Şimdi 5 konumunda olduğu için demir türü metallere kalın ses veriyor. Ayrıyeten şurada N1, N2, N3, N4, 5 ve 5 bölümleri var. Bu da notch bölümüyle kombinli olarak ayar yapmanızı sağlar. Bununla ilgili kullanma kılavuzu zaten nasıl yapılacağıyla ilgili bilgi var. Şimdi diğer ayarımıza gelelim. Tone break dediğimiz ayarımızda bakın F ve Gold non-F diyor gördüğünüz gibi. Yani ben 3 tonlu ses ayrımında aldığım için bakın 0 ile 15 arasındaki bölüme kalın ses tonu veriyor. Bunu 16'ya getirirsem 0 ile 16 kalın ses verir. 0 ile 17 arası kalın ses verir. Tekrar bastığım zaman bakın demin ayarladım 15 ile 66 arasına daha hafif bir kalınlıkta ses tonu verir ama 66'nın üstte de ince ses verir. Bunları kendimiz o eşik aralıklarını, yani ses değişimlerdeki aralıkları buradan ayarlayabiliyoruz tone break bölümünden. Ton dediğimiz bölüme gelelim şimdi. Ton dediğimiz bölümde bakın FE, Gold ve Non-FE bölümleri vardır. Select tuşuna bastığımız zaman değişiyor. Mesela 0 ile 15 arasındaki metallerde kalın ses versin dediğimiz için 15'te. Orta kısımdaki metallere daha orta ses vermesi için 33'te. Bunu arttırdığımız zaman ses incelir, azalttığımız zaman da kalınlaşır. Onu söyleyelim size. 64 yazıyor mesela non-F'de de 3. kademe olan bölümünde. Bunu arttırdığımız zaman ses incelmeye başlıyor. Azalttığımız zaman da kalınlaşmaya başlar. Buradaki ses seviyelerini de geçişlerini de kendimiz ayarlayabiliyoruz.
Şimdi trash dediğimiz bölüm var alt tarafta. Onu genel bölümde genelde aktif hale geliyor bu bölüm. Cihazdan çıkan bakın şu tınlama sesi var. Arama sesi. Bunu azaltıp bakın arttırmaya yarıyor trash bölümü. Sadece genel bölümdeyken bu bölüm aktif oluyor. Şimdi ben tekrardan 3 ses tonumuza gelelim. Bir de şurada settings bölümünde ISAT dediğimiz bölüm var. Bu da çok aşırı mineralli alanlarda cihazımızın eşik sesini, yani stabilitesi çok düzenli olmaz. Sürekli dalgalanmalar yapabilir. Bu ISAT bölümünü arttırarak bu dalgalanmaları kısabiliriz, kapatabiliriz, azaltabiliriz. Fakat ISAT seviyesini ne kadar yukarı arttırırsak stabilitemiz o kadar artabilir. Fakat bir o kadar da derinlik kaybımız olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi videomuzun devamında sol üst köşedeki arama modlarımızın ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını size göstereceğiz. Genel dediğimiz mod, cihazımız ses tonuyla ayrım yapmaz. Bütün metallere aynı ses tonunu verir. Bütün metalleri de tespit eder. Bakın demir geçiriyorum, sinyal veriyor. Altın geçiriyorum, sinyal veriyor. Gümüş geçiriyorum, sinyal veriyor. Cihazım gördüğüm gibi sinyal verir fakat ses tonuyla ayrım yapmaz ve ekrandaki ID rakamlarla size metalin içeriğiyle ilgili bilgi verir. Şimdi iki ses tonunu alalım bakalım cihazımız ne tepki verecek. Hafif bir tınlama sesi var. Settings bölümünden ben hassasiyetimi birazcık azaltıyorum. Cihazın parazit yapmasın diye. İki ses tonunda cihaz demire kalın ses verir. Altın ve gümüşe aynı incelikte bir ses verir. Gördüğünüz gibi. 3 ses tonu bölümümüzde ise 3 tane farklı ses tonuyla uyarı veriyor bize. Gümüşte ince, altında bir ton kalın, demirde ise daha kalın ses veriyor. Şu anda demir bölümümüz zaten 0 ile 10 arasını biz kapattığımız için burada gördüğünüz gibi önceki disk bölümünde demire sinyal vermiyor. Ama mesela disk bölümümüzü açalım. Bakalım demire nasıl sinyal verecek makinamız. Onu da size göstermiş olalım. Mesela 0.2'ye aldık bunu da. Bakalım demirimize hangi tonda kalınlık veriyor. Bakın çok kalın bir ses veriyor demire. Gümüşe ince, altına inceden bir ton daha kalın bir ses veriyor. Şimdi cihazımızı 4 tona alalım. Bakın 4 tondaki farkımıza şimdi bakalım. Gain bölümümüzü bir düşürelim. Parazitlenme yapmasın makinamız. Şimdi bakın elimizde galvaniz türü bir metal var. Gri renkli metallerimiz var ya, bunlardan var. Şimdi bakın altında kalın bir ses. Gümüşte ince ses. Demirde daha kalın bir ses. Galvaniz türü metallere daha farklı bir ses tonu verecek. Gördüğünüz gibi bakın.
Kalınlık ses tonlarına bakın. 4 farklı ses tonları da burada gri renkli dediğimiz metalleri de ses tonuyla ayırt etme imkanınız bulunmaktadır. Beach dediğimiz bölüm sahilde kullanmak isterseniz beach modunda kullanın cihazı. Deep dediğimiz bölümde ise cihazımız hassasiyet olarak gerçekten diğer programlardan çok daha fazla hassasiyete sahiptir bu bölümde. Burada büyük metalleri derinlerde bulmak istiyorsanız mutlaka dip bölümünde kullanmanızı tavsiye ederim size. Şimdi videomuzun devamında toprak ayarımızı nasıl yapacağız? Arama esnasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Makinamız altına, gümüşe, demire ne sinyal verir? Nasıl pinpoint yapacağız? Onu anlatacağız size. Şimdi videomuzun devamında nasıl toprak ayarı yapacağız onu anlatalım size. Tracking bölümümüzü aktif hale getirdiğimiz zaman ekranın sağ alt köşesinde tracking yazısı çıkıyordu ve makine sürekli olarak kendi kendine ayar yenilemeye başlardı. Ama benim size tavsiyem tracking'den ziyade şurada GB yazan tuş var. Bu tuşa basılı tutuyoruz. Bakın elimde bir tane benim tuğla parçası var. Basılı tutuyoruz ve yere pompalama yapıyoruz. Cihazımız toprak ayarını yaptığı zaman dıt diye bir ses verir ve ekranda size toprak değerini gösterir bu şekilde. Biraz beklerseniz cihazımız arama moduna geçer. İsterseniz de GB bölümünü gelip bu tuşta aktif hale gelip artı eksi tuşlarıyla da hassas kendiniz manuel olarak pompalama yaparak da ayarlamalar yapabilirsiniz. Her bir kademe, mesela her bir büyük aralık 4'e bölünmüştür. 20'şerli kademeler halinde daha hassas ayarlamalar yapmanıza olanak sağlar. Size biraz bekleyelim. Aramaya geçsin cihazımız. Şu anda arama modunda ve cihazımız zemin ayarını yaptıktan sonra, toprağı ayarladıktan sonra aramaya başlıyorsunuz. Altın türü metaller bulduğu zaman makinamız 20 ile 80 arası rakamlar verir ama 20 ile 80 arası tabii ki gri renkli metaller, farklı metaller de çıkabiliyor. Onu size söyleyelim. Mutlaka araziye çıkmadan önce hangi metalleri hangi aralıklarda gösterdiğini kendinize test yaparsanız sizin için daha faydalı olur. Gümüş, bakır, bronz gibi içerikleri 80 üzerinde rakamlar verir makinamız. Demir içerikli metalleri de 0 ile genelde 10 arası veya 20 arası rakamlar veriyor. Ama tabii ki de bu aralıkları kendiniz belirleyebilirsiniz. Ya da kullanma kılavuzunda hangi metallerin hangi aralıklarda çıkabildiği ile ilgili bilgiler de mevcut. Ama ben genelde 0 ile 20 arasını değersiz olarak düşünüyorum. 20 ile 80 arasındaki bölümlerde altın çıkabileceğini düşünüyorum. 80 ile 99 arası bölümde bakır, bronz, gümüş çıktığını size söyleyebilirim.
Metali tespit ettikten sonra bakın arama esnasında aramamızı yaptık. Bir şey bulduk. Makinamız sürekli sinyal verdi, öttü. Burada bir şey var. Point yapmamız lazım, noktalama. Şu sol alt köşedeki point tuşuna basıyoruz. Metalin üzerinden yavaşça geçiriyoruz bakın. Tam hedefin üzerindeyken cihazımız sinyal verir. Üzerinden geçtikten sonra ses kesilir. Bu şekilde tam hedefin noktalamasını yapabilirsiniz. Bu anlattığımız ayarları su altında da aynı şekilde kullanma imkanınız mevcuttur. Cihazla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.